Mahallemdeki antik yaşamı tanıyorum. Diyorum ya sokakta diyorum bir tane Herakles Sarayı var. Farkında değil. Aşağıda bir oyuncağımız var. Araba 4500 yıllık orijinal.
Şunun başlığını görmüştüm.
Evet. Peki Heraklia ismi nereden gelmiş? Çünkü bir tanesi de Ereğli'de bulunan bir mağaradan üç başlı Kerberos adlı köpeği çıktı. Bir deniz feneri olduğunu nereden bildik? Sikkelerin üstündeki resminden. Ne yaptık?
Evet,
Ver bana. Bana ver. Evet, değil mi? Biz biraz önce oyuncak evinde ne yaptık? Peki kazıyı kimler yapıyor?
Arkeologlar.
Arkeologlar. Siz de şimdi küçücük bir eğitim aldınız.
Çek onu, çek çek.
Herkes başlamış.
Tamam, böyle böyle yapacaksın, tamam mı? Aç şimdi arkadaşını aç.
Ha bak, küçük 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 parçalar. Çok kıymetli onlar. Diğerini de.
Biraz daha yap. Aferin. Buraları da yap.
Devam et bakalım bulabilecek miyiz?
Fatih
Buralara birazcık.
Göster bakayım şöyle elini.
Orada yok, orada şimdilik kazamayacağız.
Geliyor geliyor buralarda bir yerde.
Burası 110 bin metrekare bir alan. Acheron Vadisi'nin devamı ve burası site alanı. Bunun belli bölgelerinde tarihi kalıntılar olduğu düşünüldüğü için komplesi, kalıntılar nerede olduğu bilinmediği için komplesi site alanı ilan edildi. Burada kazılara bu sene kaymakamlığımızın önderliğinde arkeolog hocalar vasıtasıyla başladık. Amacımız kalıntıların olduğu yerleri tespit edip diğer tarafların okullar bölgesi olarak yeniden iskana açılması noktasında uzun süreçli bir çalışmaların içerisine girdik. Bu arada arkeolojiye, tarihi eserlere özendirmek için Oyuncak Evi yöneticileri Oyuncak Evi'nde sürekli olarak bilgi veriyorlar. Arkeologlar geliyor, ilkokul öğrencilerine, ortaokul öğrencilerine eğitimler yaptırıyor. Bugün bu eğitimlerin bir parçasını Acheron Vadisi'nde kazı alanında yapıyoruz. Öğrenciler için hazırlanan bir alanda müze müdürlüğünden izin alınmak suretiyle kazı yaptırıyoruz. Bu kazıda çıkan parçaları çocuklar bizzat kendileri buluyorlar. Büyük bir keyifle, heyecanla buluyorlar ve onları fırçalarla temizlemek suretiyle yer altında tarihi kalıntıların nasıl bulunacağını eğitmenler ve arkeologlar vasıtasıyla öğrenmiş oluyorlar.
Bugün burada yapılan etkinlik Karadeniz Ereğli Belediyesi Oyuncak Evi Müzesi'nin başlattığı bir proje olarak yer aldık. Minik Arkeologlar Kazı Yapıyor projesiyle daha önceden bizim burada bulunduğumuz Acheron Vadisi'nde onlar için bir platform oluşturduk ve kültürel mirası korumak çocuk yaşta, erken yaşta başlayacağı için bu projenin çok faydalı olduğunu düşünüyorum, inanıyorum. Buradan Oyuncak Evi Müzesi, Ereğli Belediyesi Oyuncak Evi Müzesi'ni tebrik ediyorum. Biz de Acheron Kazı ekibi olarak burada bulunduk. Beraber bu projeyi gerçekleştirdik. O teslim ettiğimiz eserlerin nasıl birleştirilerek sergilendiğini göreceğiz. Evet, şimdi bu var olan malzemelerinizi lütfen kutunun oraya koyun.
Bir toplu resim alalım.
Ama burada yaptıklarınızı arkadaşlarınıza anlatın. Onlar da merak etsinler. Sizin ne kadar başarılı çalıştığınızı onlara da anlatın. Onlar da merak etsinler lütfen.